Sylvia Plath, Deli Kızın Aşk Şarkısı. Bütün dünya ölüme düşer kapattığımda gözlerimi. Açarım gözkapaklarımı ve doğar her şey yeniden. Sanıyorum kafamdan uydurdum seni. Yıldızlar vals yaparlar, kırmızı ve mavi. Ve keyfi bir siyahlık dörtnal peşinden. Bütün dünya ölüme düşer kapattığımda gözlerimi. Düşledim büyüyle beni yatağa çektiğini ve çılgınca öptüğünü, delice şarkı söylediğini. Sanıyorum kafamdan uydurdum seni. Devrilir gökten Tanrı, solar cehennem ateşleri. Melek ve şeytanın adamları çeker giderken, bütün dünya ölüme düşer kapattığımda gözlerimi. Hayal ettim söylediğin yoldan döneceğini. Fakat yaşlandım, artık unuttum ismini. Sanıyorum kafamdan uydurdum seni. Bir fırtına kuşunu sevmeliydim seveceğime seni. Hiç değilse baharda göğü şenlendirir gelirdi. Bütün dünya ölüme düşer kapattığımda gözlerimi. Sanıyorum kafamdan uydurdum seni.